İnsan organları mikroskop altında nasıl gözükür?
Body organs under the microscope.
Bakalım, çok merak ettim.
Eye.
Göz geldi. Acaba gözümüz nasıl gözüküyor arkadaşlar? Oha, çok iyi ya. Kimlerin gözü renkli bu arada, yorumlara yazın.
Tongue.
Dil mi? Dilimiz nasıl gözükecek acaba? Lan bu ne? Oha, ilk defa görenler beğensin.
Skin after needling.
Arkadaşlar iğne yapıldıktan sonra kolumuzda nasıl oluyor? <gasps> Kocaman bir delik açılmış.
Hair.
Bu gerçek mi ya? Saç geldi. Acaba saçlar nasıl gözüküyor ya? Oha, böyle bakteri gibi sanki.
Eyebrows.
Kaşlarımız arkadaşlar, kaşlar nasıldır? Bunlar ne böyle? Bak kıl kökleri gözüküyor. Yalnız çok kirli gibi.
Fingernails.
Parmak geldi. Parmaklarımız yakından böyle gözüküyormuş. Oha!
Skin.
Yeşil yeşil bitki gibi arkadaşlar. Yüz. Acaba yüzümüz? Bu ne böyle? Çok garip gözüküyorlar arkadaşlar.
Eardrum.
Kulak geldi. Bakalım kulağımızın içi nasılmış? Oha! Böyle bir şeymiş.
Bones.
İskelet sistemi geldi. Nasıl ya? Arkadaşlar bu ne? Oha!